Bu bahsettiğim egzersizi yaparsanız eğer İngilizcenizi acayip geliştirirsiniz. Neden? E çünkü bakıyorsun ve onun hakkında konuşmaya başlıyorsun. İyi kötü. İki kelime, üç kelime, beş kelime fark etmiyor. Konuşuyorsun. Bunu düzenli olarak yaparsan inan bana, inan bana çok böyle sıfırdan başlıyorsan konuşmaya başlarsın. Normal konuşuyorsan ama akıcı konuşamıyorsan akıcılık kazanmaya başlarsın. Unutmayın, dil etkileşimle öğrenilir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın, konuşun. Yanlışınız varsa düzeltin veya düzelttirin. Bu şekilde sizlerle İngilizceyi konuşacağız. Evet değerli arkadaşlarım, herkese tekrardan merhaba. Ben Mirkan Hoca. Bugün sizinle bu videomuzda şimdiki zaman üzerine konuşacağız. Şimdiki zamanda nasıl konuşabileceğimizi İngilizce ifade edeceğiz. Önceki videolarımızda zaman anlamında bir geniş zaman öğrenmiştik ve bu aslında bizim günlük konuşmalarımızın yüzde yetmişini, yüzde seksenini etkiliyordu. Şimdi ise şimdiki zamandan konuşacağız. Yani present progressive, bir diğer adıyla present continuous tense, yani şimdiki zaman. Peki nedir bu şimdiki zaman? Şimdi bizler şu anda bulunduğumuz bir durumdan bahsediyorsak ve bu bir eylem içeriyorsa biz o zaman şimdiki zamanı kullanacağız. Devam ediyorum. Evet. Şu andan bahsediyorsak present continuous kullanacağız veya bir diğer adıyla present progressive kullanacağız. Şimdi sizlere çok basit bir şekilde yazacağım ve sadece ya ihtiyacınız olan bilgileri size vereceğim. Gerisini de artık bir şekilde halledeceğiz. Çünkü fazla bilgi vermeye gerek yok. En sade haliyle bence halledebiliyoruz. Klasik olarak arkadaşlar yine öznelerimi tahtaya yazıyorum. I, you, we, they, he, she, it şeklinde yazdım. Yardımcı fiillerimizi hatırlayın. Bizim to be yardımcı fiilimiz vardı, hatırlıyor musunuz? To be. To be neydi bizim? Am, is, are, değil mi? Am, is, are. Peki ben ne yapacağım present progressive'de? Ben present progressive'de am, is, are ve fiilime, fiilimiz verb'ti hatırlayın. Fiilime bir ing takısı getireceğim. Yani ing takısı getireceğim. Bu ing'nin anlamını aslında yor olarak Türkçe'de vereceğim. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi biz yardımcı fiilleri neye göre getiriyorduk? Biz I'dan sonra am kullanıyorduk. You, we, they'den sonra are kullanıyorduk. He, she, it'ten sonra ise is kullanıyorduk, değil mi? Evet, şimdi bu burada dursun. Ben aynı zamanda sağ tarafa da bu zamanda sıklıkla kullandığımız zaman zarflarımı yazacağım. Time makers'larımızı yazacağım. Hemen başlığımızı yazalım. Time markers dedik. Bunlar bizim nelerimiz? Bunlar bizim e, zaman zarflarımız, kullandığımız zaman durumlarımız. Ne bunlar? Hemen yazalım. Now. Şu anda demek. Şu anda. Right now. Bu da şu anda anlamı veriyor. At the moment. At this time.
Nowadays, bugünlerde. Bugünlerde. These days, bu da aynı şekilde bugünlerde anlamı verir. Currently, bu da aynı şekilde son zamanlarda anlamı verir. Yani now, right now, at the moment, at this time, bunların hepsi şu anda, bu zamanda anlamını veriyor. Nowadays, these days, currently, bunlar da bugünlerde, son zamanlarda anlamını veriyor. Peki biz niye, ne yapacağız bunları? Ben bunları niye yazdım? Şimdi biz buradan öznelerimizi koyacağız. Yanına yardımcı fiili getireceğiz. Sonra ana fiilimizi koyup sonuna da şunu ekleyeceğiz ve kusursuz on numara cümleler kuracağız. Her videomuzda olduğu gibi kusursuz cümleler kuracağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, benden şey istemiştiniz. Sizlere daha fazla örnek vermemi istemiştiniz. Dolayısıyla ben de şimdi aslında sizlere olabildiğince fazla örnekler yazacağım tahtaya. O zaman başlayalım. Şöyle yapalım, hatta her bir özneyle ilgili ben birer cümle, birer örnek yazacağım. I ile gidiyorum arkadaşlar. Diyorum ki I am, I am teaching, teaching English. I am teaching English now. Bakın ben şu an ne yapıyorum? Ben şu an sizlere İngilizce öğretiyorum değil mi? Ya ben şu an İngilizce öğretiyorum. O zaman I am, ben, teaching, öğretiyorum. English, İngilizce, now, şu anda. Hemen şöyle yapalım. Teach arkadaşlar, teach, öğrenmek. Öğrenmek. Buradaki ing takısı ne veriyordu bize? Yor ekini veriyordu. Ee, teach pardon, öğretmek. Öğretmek. I'm teaching, öğretiyor. Öğretiyorum. Um, buradaki M M I de bize I veriyor kişilik ekini. English, İngilizce, now, şu anda dedim. Siz ne yapıyorsunuz peki şu anda? Sizler şu an İngilizce öğreniyorsunuz değil mi? Hadi onu yazalım. You are, you are learning English. Farklılık olsun diye şunlardan başka bir şey kullanalım. You are learning English right now. Right now. Tam şu anda, şu anda sizler İngilizce öğreniyorsunuz. Learn, öğrenmek. Evet, sizler İngilizce öğreniyorsunuz. Devam ediyorum cümlelerimi yazmaya. We ile kuralım. Diyelim ki bizler yüzüyoruz şu anda. We are, we are swimming. We are swimming at the moment. At the moment. Dedik. Evet, swim, yüzmek arkadaşlar. Hemen yazalım.
Yüzmek. Biz şu anda yüzüyoruz dedik. Bir diğer cümlemizi they ile kuralım. Ne diyelim? Varsa aklınıza gelen fiiller, varsa aklınıza gelen cümleler yorumlarda belirtebilirsiniz. Diyelim ki they, onlar, onlar ne yapsın onlar? Onlar müzik dinlesinler. They are listening, listening to music. Ne zaman müzik dinliyorlar? Şu anda. They are listening to music now. Evet. Geçiyorum diğer öznemize he. He ile devam edelim. He. Ne diyelim? Şey diyelim, o uyuyor diyelim. He is taking a nap. Hocam sleep uyumaktı. Niye take a nap yazdınız? Arkadaşlar take a nap şekerleme yapmak. Tamam mı? Uyumak, kısa kestirmek. Uyumak, şekerleme yapmak. Biz ne kullanırız? Bizler böyle mesela biz üniversitedeyken benim bir arkadaşım vardı. Biz onunla sürekli coffee nap yapardık. Coffee nap. O ne demek? İşte kahve içip hemen sonrasında bir yarım saatlik kestiriyorduk. Yarım saatlik uyuyorduk ve uyandığımız zaman çok zinde hissediyorduk. Eğer ki siz de gün içerisinde böyle çok yorgun oluyorsanız deneyebilirsiniz. Bence faydasını görürsünüz. Biz coffee nap yapıyorduk. O da şu an he is taking a nap. O da şu anda kestiriyor, uyuyor. Ne diyelim? He is taking a nap right now. Şu anda kestiriyor, uyuyor. Evet. Bir de şunlarla kuralım. Mesela at this time, nowadays, these days, currently. Onları da kullanalım ki onları da cümle içinde görelim. She ile ilgili cümle vereceğim. She is, o. Ne yapsın o? O bugünlerde Fransızca öğrensin. She is learning French. These days. These days. O bugünlerde, these days neydi? Bakın bugünlerde, son zamanlarda. Bugünlerde Fransızca öğreniyor o dedik. Tamam mı? Learn, öğrenmekti yazmıştım. Geldik son öznemize it. Burada it için şeyi kullanalım. Bir, bir köpeğimizi kullanalım. Diyelim ki it is barking. It is barking outside. Ne dedik? Ha illa şunlarla kullanmalı mıyız? Yani kullanmasanız da olur. Ben burada aslında örneklerimizin içinde görelim diye, pekiştirelim diye verdim. It is barking outside. Dışarıda bark havlamak arkadaşlar. Havlamak. Dışarıda havlıyor dedim. O havlıyor. Ondan kastımız köpeğimizden bahsediyoruz. Şimdi bunların hepsi olumlu cümlemiz için yazdık. Peki biz burada nasıl olumsuz cümle kuracağız ve nasıl soru cümlesi kuracağız? İlk videomu hatırlayın. İlk videoda ne demiştim? Şuradan ulaşabilirsiniz seriye. İlk videomuzda eğer ki ben soru yapmak istiyorsam, soru yapmak istiyorsam yardımcı fiille öznemizin yerini değiştireceğim. Nasıl yazacağım? Diyeceğim ki is she Is she learning? Geri kalanını aynen yazacağım. Is she learning French? Fransızca öğreniyor mu diye sordum. Buna olumlu cevap olarak kısa bir şekilde yes, she is diyebiliriz arkadaşlar. Olumsuz kısa cevap olarak da no, she isn't diyebiliriz. Ya da cümleyi devam ettirip ne yazarız? Yes, she is learning French. No, she isn't learning French. Her zaman uzun cümle kurmanızdan yanayım. Neden? Çünkü arkadaşlar bizler bu kelime gruplarını, cümle yapılarını oturtmamız için aslında sürekli tam cümle kurmamız gerekiyor. İngilizcenizi ilerlettiğiniz zaman ise ne yaparsınız? Artık böyle kısa cümlelerde kısa şekilde cevaplar da verirsiniz. Çok önemli değil. E hocam bu kadar mıydı? Evet, bu kadardı. Yani böyle saatlerce sizlere zamanları anlatmaya gerek yok. on on beş dakikada hemen şimdiki zamanı çözdük, bitirdik. Yani dediğim gibi İngilizce zor değil. Sadece sizin için gerekli olan bilgileri alın, cebe atın, yolunuza devam edin. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve lütfen yorum yapın ki ekstra cümleler yazın yorumlarda. Neden? Çünkü diğer arkadaşlarınız da, izleyen diğer izleyiciler de yorumlardan faydalansın. Ha bir de yanlışınız varsa ben yorumlarda düzeltiyorum. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi ne yapacağız? Sizler için tahtaya beş tane cümle yazdım. Bu cümlelerin hepsi yanlış cümleler. Sizler cümlelerdeki yanlışları, hataları bulup düzelteceksiniz. Önce isterseniz bir göz gezdirin. Ondan sonra hazırsanız başlayalım. Tabii başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hocam tahtaya niye sağ tarafına o kelimeleri yazdınız diye soruyorsunuzdur. Onları birazdan size açıklayacağım. İlk cümlemizle başlayalım. Are studying you right now. Bakın burada bir yanlışlık var, değil mi? Ne bu yanlışlık? Güzel. Biz, bak öznemiz nerede? Ama bir soru sorarken ne yapacaktık? Yardımcı fiil sonrasında özneyi kullanacaktık. Yani biz bu you'yu alacağız, buraya getireceğiz. Are you studying right now? Yazıyorum. Are you studying? Studying right now diye sorumuzu sorduk. Study ne demek arkadaşlar? Study çalışmak. Çalışmak. Ama ne çalışmak? Ders çalışmak. Peki iş anlamında çalışmak neydi? Work. Unutmuyoruz. I not am speaking to her at the moment. Hmm. Speak neydi? Konuşmak değil mi? Şu an onunla konuşmuyorum demişiz. Ama bir yanlışlık var. Not am. Bunların yeri değişecek değil mi? Güzel. Bunu buraya alacağız. Yani I am not speaking diye cümlemizi devam ettireceğiz. Çünkü olumsuzluk ekimiz yardımcı fiilimizden sonra gelmesi lazım. Devam ediyorum. He's writing an essay now. Writing. Bu ne ya? Burada bir hata var değil mi?
Şu arkadaşlar, biz writing diye yazmayacağız. Yani şöyle iki tane T ile yazmayacağız. Bunun aslı neydi? Write. Write neydi? Yazmak. Değil mi? Ben İngilizce'de şu write kısmına bir ing ekleyeceğim. Ama şimdi düşünün. E-ing, writing. Şimdi okudu, yani yazdığınız zaman write E'den sonra ing yazdığınız zaman okey ama okurken bir deneyin. Writing, writing, writing. Demek ki ben nasıl yazacağım bunu? Writing. Tek T ile yazacağım ve aynı zamanda şuradaki E de düşecek. He is writing an essay now. Essay ne demek? Essay arkadaşlar deneme, makale. Tamam mı? Deneme diyelim. Deneme yazıyor. Denemeden kastımız paragraf tarzı deneme. Diğerine geçiyorum. Michael and Lindy is watching a movie. Buradaki hata ne? üç ya da dördüncü dersimizde anlatmıştım bunları. Is var. Is kullanmayacağız. Ne kullanacağız? Are. E ama hocam Lindy var. She, she is dememiz lazım. Tamam. Lindy tek olsaydı biz she is diyecektik. Ama bak, Michael and Lindy. Yani bu ne oluyor? They. O zaman they are watching, izliyorlar movie. Son cümlemiz where you are going. Bak şuradaki hataya bak, şuradaki hataya bak. Aynı hatalar. O zaman nasıl yapacağız? Yardımcı fiili alacağız. Şuraya getireceğiz. Where are you going? Nereye gidiyorsun? Peki ne yapıyorsun diye nasıl soracağız? Ne yapıyorsun diye. What are you doing? What are you doing? Ne yapıyorsun? Tarzında sorumuzu sorabiliriz. Evet, geldik şimdi tahtanın diğer kısmına. Arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Tahtaya sizler için yedi tane kelime yazdım. Sing ne demek? Şarkı söylemek. Run koşmak. Swim yüzmek. Eat spaghetti spagetti yemek. Take a selfie selfie çekmek. Dance dans etmek. Pet a cat pet beslemek, sevmek, tamam mı? Evet, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bu yedi cümleyi sizden yorumlara yazmanızı istiyorum. Yani buradaki cümlelerle ilgili ne yapacaksınız? Buradaki kelimelerle ilgili ne yapacaksınız? Cümle oluşturacaksınız şimdiki zaman kullanarak. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.